Arkadaşlar merhabalar. Bugün 13 Eylül 2022 Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi gündemde prens var, işte kral var, kraliçe var. Haliyle konu konuyu açıyor. Bir iki video yapınca şimdi bu sabah da işte Twitter'dan Abdullah Sarıkaya adlı arkadaş şey yapmış, hatırlatmış. Şaşırdım. Şöyle bir haber. Kraliçe Elizabeth Hazreti Muhammed'in soyundan mı geliyor demiş. Yeni Akit Gazetesi'nde bir haber bu. Hemen habere gidelim, gazeteye gidelim. Diyor ki evet, soyundan mı geliyor diyor. İddiaya göre şu anki İngiliz kraliçesi. Bu 2018'in haberi arkadaşlar. 2018'in haberi. Şöyle bir baktım 2018'de neler olmuş diye Türkiye'de. Birçok uçak düşmüş mesela. Seçimler yapılmış. İşte Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmış, milletvekili seçimi yapılmış. Yani neden öldürülmüş bizde operasyon Türkiye içerisinde işte Cemal Kaşıkçı vahşice öldürülmüş. Ondan sonra bir saniye. Evet arkadaşlar, 2018'in bir haberi şöyle. Şöyle yapayım, 2018, şurayı şey yapayım şöyle. Nisan 10 galiba. Şimdi evet, ne diyor? Hemen bakıyoruz şöyle. Hem şöyle bir kayda geçsin haberi. Şöyle alalım tam ekran. Ondan sonra kısaca devam edelim. Şimdi Kraliçe Elizabeth'in soyu 43 kuşak geriye gidince Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme dayanıyor diyor, haber diyor. Soy uzmanlarının, bakın soy uzmanları da varmış arkadaşlar. Şu Mustafa Kemal'in şeyini de o zaman araştırsınlar. Bakalım kaç kuşak Mustafa Kemal'ın kaç kuşak şeyine gidebilecekler. Soy uzmanları hazır şeyle ilgili gittiler. Madem kraliçeyle ilgili gittiler. 1986 yılında keşfettiği bulgular ise Al El Uzbu adlı bir Fas, yani Morocco gazetesinde yayınlandıktan sonra gündeme geldi. Abi Fas'a güvenmiyorum, Faslılara, ben söyleyeyim. %90'a kadar çıkarım yani. Hiç kusura bakmasınlar. Aman hem de Fas'ta yayınlandıysa tamam, sakat. Neyse, İngiliz gazetesi Daily Mail'e göre bulgular 86 yılında kraliyetin soyunu araştıran ve kraliçenin Hz. Muhammed'in uzak bir nesebi olduğunu ileri süren İngiliz otorite kuruluşu Burkes Peerage, akran, asil, asiller anlamında tarafından ilk defa yayımlandı diyor. Düşünün, zayıf bir gazeteden, Fas'tan, kenar bir ülkeden ve onun gazetesini referans alıp Daily Mail bilmem bir şey, işte soy uzmanları oradan gidiyorlar. Hani bize Mustafa Kemal'in soy ağacı gariban İmam Mehmet Ali Öz'e yazdırıldı ya, yani kenarda düşünün. Nedense böyle kenardan başlatıyorlar. Buna göre Elizabeth'in II'nin kan soyu 14. yüzyıl Earl of Cambridge'e, İspanya Müslümanlarına ve Hazreti Fatma'ya uzanıyor. Tarihçiler arasında ihtilaflı olan konu soya ait kayıtların erken Orta Çağ İspanya'sına uzanıyor olması. Konu aynı zamanda Mısır'ın eski baş müftüsü Ali Goma tarafından da doğrulandı. Kraliçenin soyu Zayda'dan geliyor. Brooks Peerage'in araştırmasına göre kraliçe Müslüman bir prenses olan Zaide'ye uzanıyor. Zaide ise Hristiyanlık dinine geçmeden önce 11. yüzyılda ata yurdu olan Sevile'yi terk etmiş. Seville, İspanya'da bir şehir. Zaide, Seville kralı King El Mutamid İbn Abbad'ın dördüncü eşiydi. Krala bir erkek çocuğu doğuran Zaide'nin oğlu Sancho'nun, Sancho ismini biliyorsunuz. Don Quixote'da işte yardımcısı Sancho Pancho. Sancho'nun soyundan gelenlerden birinin ise 11. yüzyılda Earl of Cambridge ile evlendiği belirtiliyor. Farklı farklı görüşler var. Bununla birlikte tarihçiler Zayda'nın soyuyla ilgili ihtilaf içindeler. Kimi Zayda'nın Hz. Muhammed'in soyundan gelen ve şarap içen bir halifenin torunu olduğunu ifade ediyor. Bazıları ise onun aile içinde bir evlilik yaptığını iddia ediyor demiş. Tamam arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'da hilafet kaldırıldıktan sonra İngiltere bunu bir şekilde ele geçirmeye çalıştı. Yani şu anda baktığınız zaman hatta Türkiye'deki diğer ilahiyat üniversitelerinde bazı profesörler, hatta çoğu profesörler bununla ilgili haber yapmıştım hatırlarsınız.
İngiltere'nin halifenin merkezi olduğunu, kraliçenin halife olduğundan falan bahsederler. Yani öğrencilerden bizzat bana aktarılan bunlar. Yani burada amaç kim demiş, birisi yazmıştı yani. Biraz önce bir takipçi yazmış yorum. Ya din olsa ne olur, işte Müslüman olsa ne olur, olmasa ne olur falan demiş. Burada amaç kontrol aparatı olarak kullanmak dini. Yoksa başka bir şey değil yani. Hatta şöyle devam edelim. Şey de değineyim. Şimdi Türkiye'de de var mesela. Sorsan o diyor ki ben o seyyid, bu seyyid, şu seyyid. Yani Hazreti Muhammed'in işte kızı Fatıma, Fatıma'dan gelen işte bir kısmı Hasan'dan, bir kısmı işte Hüseyin'den torunları, bir tarafı Şerif, bir tarafı Seyit, tamam mı? <laughs> Bakıyorsun Türkiye'de adam diyor ki hatta Mustafa Kemal böyle Seyit diyenler var. Yahu onlar Arap. Bir kere ırk olarak bir kere birbirinizi tutmuyorsunuz. Irk olarak tutmuyorsunuz. Sizin sadece bir din birliğiniz var. Din. Zorlasan da eşelesen de şekli benzetebilirsin ama rengi benzetemezsin. Yani bu zorlamayı anlayamıyorum. Bak düşünebiliyor musunuz? O kadar bir menfaat var ki İngiltere bile, kraliçe bile böyle bir seyitliğe, bir şerifliğe soyunuyorlar. Çünkü kontrol aleti, aparatı olarak kullanacaklar dini. Bir baktığın zaman zaten biliyorsunuz Prens Charles gittiği yerin şeklini alır mesela. Bugün İskoçya'daydı. Bakın etek giymiş. Bir İngiliz etek giymez. Buyurun bakalım hemen. Evet arkadaşlar, bakın mesela burada etek giymiş kral artık. Kral Charles İskoçya'yı ziyaret ediyor. Şuradan görüyorsunuz değil mi? Bakın. Neyse oraya girmeyelim. Şurada mesela etek giymiş. Bir de maske de takmış bakın. Artık şey falan gitti. Korona falan gitti. Mesaj kime? Evet, etek giymiş oturmuş mesela. Böyle. Evet arkadaşlar, başka ne diyecektim? Şunu bir daha bir saniye.
Evet arkadaşlar, mesela bununla ilgili birkaç şeye baktım, yoruma baktım. Birisi diyor ki ortalık o kadar karışık ki diyor. Şeytan bile Müslüman mintanı giymiş diyor. Prens Charles Müslüman diye algı yapan Nazım Kıbrıs tarikatı ile aynı soydan bunlar. Kimin kim olduğu, kimden olduğu iyice karıştı diyor. Bakın burada şey söylüyor Nazım Kıbrısi diyor ki işte geleceğin Müslüman kralı olacak diyor. İngiltere kralı olacak diyor. Bakın şey için Hüseyin Charles için. Bir daha bakalım.
Müslüman olmaz olur mu? Lakin onu daha
Müslüman olmaz olur mu diyor Prens Charles için. 73 yaşındaki adam bakın.
izhar etmeye
Yani Prens Charles şu anda 73 yaşında.
vakit saat gelmediği için gizli duruyor.
Sizin bu konuda yardımlarınız oldu mu efendim?
Manevi yardımımız var.
Manevi yardımda bulunmuş şeye, Charles'a.
Tanışıyorsunuz kendisiyle.
Manevi yardımımız var. Zahirde tanıştığımız yok. Maneviyatta bizim manevi terbiyemiz altındadır.
Peki görüşüyor musunuz kendisiyle herhangi bir şekilde?
Görüşmeye gerek yok.
Kendisi de bundan bilgi sahibi mi efendim?
Değil. Gerekmez. Yalnız onu İslam'a hazırlıyoruz.
Onu İslam'a hazırlıyoruz diyor.
İngiltere'nin Müslüman kralı olacaktır.
İngiltere'nin Müslüman kralı olacak diyor.
Müslüman olmaz olur mu?
Müslüman olmaz olur mu diyor. Evet arkadaşlar, yani Prens Charles 73 yaşında. Yani 80 yaşına 7 sene kalmış. Dışarıdan baktığınız zaman İslam'la ilgili, Müslümanlıkla ilgili herhangi bir emare ortalama bir vatandaşın gördüğünü zannetmiyorum. Neyse bu da kalsın kenarda. Evet. Arkadaşlar evet 13 Eylül 2022 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Bunu da bir kayda geçelim dedik. İngiliz Kraliçesi'nin Elizabeth Hz. Muhammed'in soyundan geliyor iddiası. Yani bu tamam Hindistan'a işleyebilir, Pakistan'a işleyebilir. Bize yönelik, bize de mi lolo? Yani hilafet şeyi açısından bakın. Yani bize de mi lolo yapıyorsunuz? Bir yapmışlar işte, görüyorsunuz. <clears throat> İlahiyat fakülteleri bunu zaten söylüyor, bir şekilde söylüyor yani işte hilafetle ilişkili olduğunu falan söylüyor. Peki, kolay gelsin.